Büyük takımların kalecisi bu tip topları almayacak içeriye, kurtaracak ve takımını ayağa kaldıracak. İrfan Can ne yaptı? Takım ayağa kaldırdı. İrfan Can Eğribayat helal olsun kardeşime benim. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yani evet. Çocuk gerçek bir profesyonel. Livakovic geldi. Fenerbahçe'nin iki tane çok iyi kalecisi var. Artık Fenerbahçe teknik heyeti diyor ki benim kaleyle ilgili bir sıkıntım kalmadı.
Kalmadı.
Livakovic'i koyacağım kaleye. Ama arkasında dağ gibi bir İrfan Can Eğribayat olacak. Bu çok net. Bir tane daha bir altı numara beklentisi var şu anda Fenerbahçe'de. Ya bu Fenerbahçe'yi Erbatur nasıl durduracaksın Allah aşkına?
A, aynı fikir.
Ya Tadic Twente maçının ilk yarısında biraz durdu. Bak Szymański çıkıyor ortaya. O birazcık duruyor, sağ taraftan Cengiz çıkıyor.
Fred oynuyor.
Yani Fred çıkıyor, Kent çıkıyor.
Raykent çıkıyor bir taraftan.
Yani şey vardır yani böyle çizgi filmlerde. Bir deliği kapatırsın, öteki taraftan böyle akar falan ya böyle.
Tabii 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 tabii.
Hiç kapatabileceğim bir yer yok yani. Sürekli üstüne akan bir Fenerbahçe var. Bu takımın sadece Süper Lig'de harcanması olmaz. E şimdi görüntü itibariyle şöyle duruyor hocam. Fenerbahçe'nin artı üçü. En rahat olan Fenerbahçe bu yerli konusunda.
Çok.
Evet, evet, evet.
Şimdi sola ben hep şey düşünüyorum. Sola Ferdi'yi, sağa Mert'i, önüne Cengiz'i.
Sağ.
Ya da Mert'i olmazsa oraya Oosterwolde'yi oynatırsan ortaya İsmail Yüksek'i atarsın. Ortaya İrfan Can Kahveci'yi atarsın.
Oosterwolde'de de bir gelişim var tabii.
Ya atarsın da atarsın yani. Bir sürü
Yani Cengiz, Cengiz Ünder, Ferdi, evet, üçüncüyü ararsın. Üçüncüyü de koyacak yer çok.
var.
Evet, kaliteli isim de var.
Çok.
Ha şimdi peki işte ama benim dediğim gibi Krunic gelirse hocam, Krunic gelirse oraya mutlaka onu oynatmak zorunda olduğun için işte Fred'i kesemezsin, Krunic'i kesemezsin, Tadic'i kesemezsin.
O zaman İsmail'i,
Anladın mı? Cengiz'i kesemezsin. Dzeko'yu kesemezsin. Dolayısıyla orada başka bir şeylerle oynayacaksın. O zaman Mert'i koyacaksın. Yani yapabileceğin çok fazla bir şey.
o zaman senin dediğin olacak. Fer, Ferdi, Mert, Cengiz olacak.
Yani görüntü o gibi.
Evet.
Geçen sene çok eleştirdiğimiz isimlerden bir tanesi. Mert Hakan başka bir seviyeye geldi. İrfan Can Kahveci yine başka bir seviyeye geldi.
Tabii tabii tabii.
Süper Lig'de iki maçta altı puan toplayarak zirveye yerleşen ve Avrupa Konferans Ligi Play-off turu ilk maçında, Twente'yi beş bir ile geçerek, gruplar için büyük şans yakalayan Sarı Lacivertlilerde keyifler yerinde. Hafta içinde oynanacak Avrupa maçları nedeniyle, bu hafta karşılaşması ertelenen Kanarya'da, Twente rövanş maçı hazırlıkları devam ediyor. Bu arada yönetim, hem ayrılıklara, hem de yeni transferlere devam ediyor. Fred'i, dokuz milyon euro karşılığında Fenerbahçe'ye veren Manchester United, Altay Bayındır için, yedi milyon euro bonservis bedeli ödeyecek. Ayrıca, yapılan anlaşmaya göre Fenerbahçe, yirmi beş yaşındaki kalecinin, sonraki satışından da pay alacak. Kanarya'da son olarak, forvet futbolcusu Serdar Dursun ile yollar ayrıldı. Serdar, Karagümrük ile sözleşme imzaladı. Takımda, ayrılma ihtimali olan, Crespo, Burak Kapacak, Nazım Sangare, Joshua King ve Batshuayi isimleri öne çıkıyor. En son Hırvat kaleci Livakovic ile beş yıllık sözleşme imzalayan Fenerbahçe'de, Başkan Ali Koç bu sezon bütün transferlerde nokta atışına imza atarken, orta saha bölgesi için de, listesinde iki ismi öne çıkardı.
Teknik direktör İsmail Kartal'ın da, onay verdiği Jorginho için yönetim temaslarını hızlandırdı. otuz bir yaşındaki tecrübeli orta saha futbolcusunun, Arsenal ile otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar sözleşmesi bulunuyor. İtalyan oyuncunun bir yılda uzatma opsiyonu bulunuyor. İngiliz ekibinde, oynama süresi azalan oyuncu ayrılığa sıcak bakıyor. Jorginho için, Fenerbahçe yönetiminin planı ise, satın alma opsiyonlu kiralama. Fenerbahçe Arsenal'e, ilk olarak beş milyon euro kiralama ve on milyon euro da, zorunlu satın alma teklif edecek. Öte yandan, İtalyan oyuncu Jorginho için, Avrupa'dan da birçok takımın ilgisi bulunuyor. Listenin ikinci sırasında ise, De Roon bulunuyor. otuz iki yaşındaki Hollandalı futbolcu, B planı olarak bekletiliyor. Kulübü ile otuz Haziran iki bin yirmi dört tarihine kadar sözleşmesi bulunan oyuncu, Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor. Yönetim, De Roon için yedi milyon euro seviyelerinde bir teklif yapmayı düşünürken, tecrübeli futbolcu, ön libero dışında, stoper pozisyonunda görev yapabiliyor. Hollandalı oyuncunun güncel piyasa değeri ise on milyon euro. Son olarak kaleci Altay Bayındır ve Serdar Dursun ile yollarını ayıran Fenerbahçe, bir oyuncusuyla daha vedalaşmaya hazırlanıyor. Söz konusu isim, geçen sezon Portekizli teknik direktör Jorge Jesus döneminde, kadroya dahil edilen Emre Mor. Bu sezon, Dusan Tadic, Cengiz ve Ryan Kent transferlerinin ardından, forma şansı azalan Emre'nin, geleceği de netleşiyor. İtalyan basınında çıkan habere göre, İtalya Serie A ekiplerinden Cagliari, Emre Mor için altı nokta beş milyon euroluk teklif sundu. Haberde ayrıca, genç futbolcunun menajerinin, anlaşmayı tamamlamak üzere, İtalya'ya gittiği belirtildi. Emre Mor, geçen sezon Fatih Karagümrük'ten transfer edilmişti. yirmi altı yaşındaki kanat oyuncusu, Lig, Avrupa ve Türkiye Kupası'nda toplam kırk bir maçta sarı lacivertli formayı giydi. Emre Mor'un Fenerbahçe ile sözleşmesi iki bin yirmi beş sezon sonunda bitiyor. Oyuncunun piyasa değeri ise dört milyon euro. Artık Avrupa'da gruplara adımını atan Fenerbahçe, Süper Lig'de şampiyonluk ve Avrupa'da da başarı hedeflerken, bu doğrultuda transfer çalışmalarını sürdürürken, yirmi sekiz yaşındaki Hırvat kaleci Dominik Livakovic'i resmen kadrosuna kattı. Kanarya, Yıldız file bekçisi Livakovic ile beş yıllık sözleşme imzaladı. Fenerbahçe Kulübü, Livakovic'in kulübü Dinamo Zagreb'e, yetiştirme bedeli hariç altı milyon altı yüz elli bin euroya, ek olarak dokuz yüz elli bin euro da, bonus olacak şekilde bonservis bedeli ödeyeceğini açıkladı. Hırvat milli kaleci Livakovic'in, bugün Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksindeki imza töreninde, yönetim kurulu üyesi Selahattin Baki ve sportif direktör Mario Branco da hazır bulundu. Dominik Livakovic'in sağlık kontrolleri, kulübün sponsor hastanesinde gerçekleştirildi. İmza töreninin ardından açıklamalarda bulunan yönetim kurulu üyesi Selahattin Baki, şu ifadeleri kullandı.
Hayırlı olsun. Milli gururlarımızdan Altay'ımızı dünya devine uğurladık. Aynı gün, Sarı Lacivertli camiamıza yakışır bir C V'si olan, Hırvatistan milli takımının ve son Dünya Kupası'nın bir numaralı kalecisini getirdik. Üzerinde uzun süredir çalıştığımız bir transferdi. Kolay olmadı. Kendisi bize birkaç hafta önce söz vermişti ama, yazılı bir şey yoktu. Kulüpten ayrılabildiğim takdirde, Fenerbahçe'ye geleceğim, diye sözünü tuttu. Kendisine teşekkür ediyorum. Kolay olmadı, fakat inşallah bundan sonrası çok iyi olacak derken, Hırvat milli kaleci de, yaptığı ilk açıklamada, Volkan Demirel'in, derbi maçlarının özetlerini izledim. Fenerbahçe'ye gelmemde, beni ikna eden şey bu oldu. Derbi maçlarını seviyorum. Çünkü, baskı altında kalmak, performansımı artırıyor ifadelerini kullandı. Yeni Sarı Lacivertli, yirmi sekiz yaşındaki Dominik Livakovic, Fenerbahçe'de kırk numaralı formayı giyecek. Geçtiğimiz günlerde yönetimden izin alarak, transfer görüşmeleri için Atina'ya giden Altay Bayındır, dün Twente maçı kadrosunda yer alsa da, yedek kulübesinde karşılaşmayı takip etti. Karşılaşma öncesinde taraftara veda eden milli eldiven, İngiliz devi Manchester United ile transfer görüşmeleri için, özel uçakla İngiltere'ye uçtu. Altay Bayındır'ın bugün, Manchester United macerası başlarken, sürpriz bir olay da gerçekleşti. Uçuş için, Atatürk Havalimanı, Genel Havacılık Terminali'ne gelen Milli Yıldız Altay Bayındır'ı, Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç uğurladı. İkili uzun süre sohbet ederken, başkanın bu jesti takdirle karşılandı. Milli kalecinin, rutin sağlık kontrolünden geçtikten sonra, Premier Lig devi ile, resmi sözleşmeyi imzalaması bekleniyor. Fenerbahçe formasıyla yüz kırk beş resmi karşılaşmada görev alan Altay Bayındır, kalesinde yüz altmış iki gol görürken, kırk dört karşılaşmada ise, kalesini gole kapadı. Sarı lacivertlilerin genç futbolcusu Emir Ortakaya, bir dönem Süper Lig'de fırtına gibi esen ve iki Türkiye Kupası sahibi olan, birinci Lig ekiplerinden, Kocaeli Spor'a kiralandı. Sarı lacivertli kulüpten yapılan açıklamada, on dokuz yaşındaki Emir Ortakaya'nın, yeni sezonda Kocaeli Spor'da kiralık olarak forma giyeceği belirtilerek, başarılar dilendi.